Karıncalar telaşını ötelemiş, Çeşmeler susamış bahcesinde. Saçlarına dokunmak üzere bir meltem, Uyanmış sevgili seherde. Niyesi bilinmez yorgundur ezelden. Takmış gamzesine bir tebessüm geceden. Hayr olsun, bir düş görmüş belli. Gördüm, avucunda biriken su kendini temizledi. İnan ki asalet mabedi sanki, Yere doğru tuttuğu o narin elleri. Bak, bir damlacık toprağa değdi, Seherde uyanmış sevgili. Gül biter mi ellerinden damlayan damladan? Ben biter mi geçsem bir gün bu sevdadan? Söz biter mi bana küsüp de konuşmasan? Zaman tükenir beni bekletip oyalasan. Kahrolayım bir gün of dersem o gülün dikeninden. Korkuyorum sensiz geçen her seherden. Güle güle demezsen bu yolcu dönmez bu seferden. Yokluğun inan ki beter kederden. Sen ancak böyle sevilebilirdin. Belki severken ben eksiğim. Merhaba ben aciz. Ne gelir elden?